Yeni bir güne daha uyandım. Yağmur yağıyor. Bütün o öldürdüğüm zombilerin kanı temizleniyordur umarım. Eski mahalleyi kan havuzuna çevirdim. Kilom gittikçe azalıyor. Bir kilo daha vermişim. Acilen kilo almam lazım. Zayıflıktan gücüm azaldı. Üstüm başımda leş gibi. Şu tavukları bir çıkarayım da bugün kendime bayağı bir yemek yapmayı planlıyorum. Canımı zor kurtardım. Bu çiftlik evinde sıkışıp kaldım. Ne yapacağımı gerçekten hiç bilmiyorum. Nasıl yiyecek bulacağım? Nasıl karnımı doyuracağım? Benim şu tavuklarıma bir bakayım. Hepsi kümeste. Akıllı hayvanlar. Bu yağmurda dışarı çıkmıyorlar. Koyunlar ne alemde? İyi. Sorun yokmuş gibi gözüküyor şu anda. Bu kadar zombinin bana çok yakın bir yerde durması çok canımı sıkıyor. Ya buraya doğru gelmeye karar verirlerse içgüdüyle ne yaparım ki? Kendimi koruyamam ki o kadar zombiye karşı. Silahım da yok, mermim de yok. Ama silah gerekiyor. Gördüğüm polis merkezine gitmem lazım. Kendime yemek yapmaya başlayayım. Elimde ne varsa tencereye tıkıyorum. Kilo almam lazım. Hazır. Bir tane daha yapacağım hatta. Biri 2900, biri 2200 kalorilik iki yemek oldu. Başka ne yapabilirim? Şöyle bakayım. Pankek yapayım. Tamam, şunları bir pişirelim. Meyve kokteyliyle şeftali ekleyeyim pankeklere. Biraz da marmelat. Yemekler de pişmek üzere. Pankekler iyiymiş. 2200 kalori. Yarısını yiyeyim. Dolaba atalım. Bozulmasınlar. Şu yemekleri porsiyonlara ayırayım. Şu yemekleri de koyalım, bozulmasınlar. Boş tencereler dışarı. Şurada bir kendimi yıkayacağım artık. Ben en iyisi bir tane sebili kirli su yapayım. Üstüm başımı yıkarım. Bir tanesini de temiz su yapayım. Kovadaki sulardan takviye yapayım. Pankekimin yarısını yiyeyim. Tabii yarım daha yiyeyim. Sularımı da bir kaynatayım. Bugün biraz sakinlemek istiyorum. Oturup şu mekaniğin ikinci kitabını okuyayım. Tamamdır. Kitabı bitirdim. Bir video kaset buldum. Onu izleyeyim bakayım. Hiçbir şey yapmamaktan yoruldum. Zıbarayım da bu lanet gün bitsin. Bugün hiçbir şey yapmadım. Moralim çok bozuktu. Bu yalnızlıkla başa çıkmak her geçen gün zorlaşıyor. Keşke birisi olsa yanımda. Konuşabilsem. Zaten bazen düşünüyor muyum, konuşuyor muyum fark edemiyorum. Kafayı sıyırıyorum galiba. Yarın için bir planım yok. Sadece yatıp uyumayı düşünüyorum.
Yeni bir güne daha uyandım. Ne yazık ki yine uyandım. Bazen uyanmasam ya da gerçekte uyansam, bunların hepsinin bir rüya olduğunu anlasam. Hayatım keşke demekle geçiyor. Kahvaltımı edeyim. Dün yaptığım yemeklerden yiyeyim. Yaptığım yemeklerle 2 kilo almayı başardım. İyi, zayıflıktan kurtuldum. Ama almam lazım. 80 kiloya çıkmam gerekiyor. Hadi tavuklar yumurtlayın da bir şeyler yapayım kendime. Bir omlet falan. İyi bari yumurtlamışlar. Aferin size. Şu yumurtalarla da bir salata falan yapayım kendime, yumurta salatası. Baya güzel bir salata yaptım kendime. Da bir tane daha yapayım şundan. Jeneratörün durumu nasıl? İyi. Biraz benzin azalsın, diğer jeneratörü kuracağım. Onu çalıştırıp bunu da benzinliğe taşıyacağım. Benzin almaya gideceğim. Metal işleriyle ilgili kitabı da bir okuyayım da başlayayım. Bu da bitsin. Günler geçiyor. Yiyeceğim azalıyor. Normalde insan hayatının tabii ki kısıtlı bir süresi var ama bunu hep hissetmeden yaşıyorduk. Kıyamet sonrasında bu zamanın geçtiğini gerçekten çok iyi hissediyorum. Zaman düşünmediğim tek bir an bile yok. Her geçen saat aleyhime işliyor. Biraz daha erzağım azalıyor. Biraz daha malzemelerim azalıyor. Hayatta kalmak için bunlara ihtiyacım var. Ekinlerim de bir çıkmadı ki. Yani kendi başıma bir şeyler ekip biçmeyi planlıyordum ama ne kadar zaman oldu hala doğru düzgün bir gelişme yok. Ne yazık ki. Hava karardı, artık içeri girsem iyi olacak. Çok az kaldı kitabı bitirmeme. Gerisini içeride bitireyim. Bana bir plan lazım. Şuradaki evlere doğru gitsem aslında, oradaki evleri bir gezsem, malzemeleri toplasam iyi olur. Şurada ya da şurada polis merkezi vardı. Hem oraya doğru da bir yol açmış olurum böyle. Evet, tamam. O zaman yarın tekrar yola çıkıyorum. İyi, 3 kilo almışım. Yarın da yine beslenmeye devam etmem gerekiyor. Plansızlık beni çok yoruyor. Plan yapınca kendime geldim biraz. Enerji buldum. Hemen yatıp uyumak istiyorum ki yarın olsun ve yola çıkayım. Yeni bir güne daha uyandım. Bugün yine yola çıkacağım. Polis merkezine doğru güvenli bir yol açmayı düşünüyorum. O yüzden hemen hazırlıklarımı yapıp direkt yola çıkacağım. Şuradan yemeklerimi de alayım. Biraz yumurtam da var. Yürüyerek gideceğim. Araba almayacağım. Öncelikle bu akşam kalacak bir evin etrafını ve evi temizlemem gerekiyor. Sonra yavaş yavaş polis merkezine doğru temizleyerek bir yol açacağım. Yine düştüm yollara. Daha evlere varmadan zombilerle karşılaştım. Aa, bir harita. Cesetlerden birinde bir harita buldum. Bunları bir halledeyim de bakmak istiyorum hemen.
Biraz geri çekilip baksam iyi olacak. Gidecek gibi değiller. Louisville ve Knox County haritası. Oo, bayağı iyi bir harita. Irvington haritası. Çok iyi. Bu otel, benzin istasyonu, polis merkezi. Ha, bir benzin istasyonu daha varmış yukarıda. Ops aman. Neyse, bunu sonra incelerim. Çok iyi oldu ama. Çok iyi oldu bu harita. Oo. Çok kalabalık ya. Çok kalabalık. Büyük bir savaş beni bekliyor. İnşallah bu kadar savaştığıma değer. Allah Allah Allah. Vallahi ısırıyordu. Hadi gel uyan. Kendine gel. Bu evde kalırım diyorum da. Kapısı ne camı kalmış. Siz nereden geldiniz ya? Çok kötü oldu bu. Biraz birbirlerinden ayırmam lazım. Nefes nefese de kaldım. Lanet olsun. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ah. Çok bandajlamam lazım. Boynumdan yaralandım. Ah. Aptallığıma doymayayım. Allah kahretsin size. Allah kahretsin. Bir bırakın da bir yaşayalım ha. Bir bırakın. Bırakın da yaşayalım lan belaları.
Buraya bak. Oturup nefesimi toparlamam lazım. Çok kötü yaralandım boynumdan. Saat de geç oluyor. Artık bir karar vermem lazım. Kalacağım mı, döneceğim mi? Kararını vermem lazım. Geç olmadan. Allah kahretsin ya. Yine gidiyordum. Bütün hayatım boyunca tanıştığım insan sayısı kadar günde zombi öldürür oldum. Evin etrafını temizlemem lazım. Allah'ım ya Rabbim. Gitmeyecek misiniz ya bir siz? Allah kahretsin. Ah. Gerçekten inanılmaz. Of. Hale bak. Oo. Zombiler nereye geliyor ya? Yok ben gideyim. Kaçayım en iyisi. Silah sesine gelen zombiler. Kendi evime doğru sürmüyorumdur umarım bunları. Tamam, sanırım izimi kaybettirebildim. Resmen geri püskürtüldüm. Resmen. Bir bandajımı değiştireyim. Gerçekten bu evi bulduğuma şükretmeliyim ya. En azından burada biraz güvendeyim. Yumurtladınız mı acaba? Bir bakayım. Aa, çok iyi. Yine bayağı yumurtlamışlar. Çok fazla zombi var. Burada da günlerim sayılı. Araştırmazsam kendi başıma idare edecek yiyeceğim yok. Elbet elimdekiler bir gün bitecek. O gün gelmeden daha çok tedarik yapmalıyım. Daha çok yiyecek bulmalıyım. Yarayı da bir dezenfekte edeyim de.
Yaktı vallahi, çok fena yaktı. Bu harita iyi oldu ama. Benim evim burada bir yerde. Burada otel, burada benzinci. Buralar çiftlikler, gittiğim çiftlikler. Broad Cattle ve Arable. Polis merkezi, kilise. Burada bir benzinci daha varmış. Hastane varmış. Oo, talim alanı. Poligon. Silah poligonu. Silahla burada talim yapıyorlar herhalde. Buradan silah bulabilirim. Şu polis merkezinden ve talim alanından silah tedarik etmem gerekiyor. Aşağıda da bir süpermarket var sanırım. Hurdalıklar varmış iki tane. Burada tren istasyonu var sanırım. Burada bir gaz istasyonu. Ekron. Bu harita çok iyi oldu. Bir ağrı kesici alayım da. İnanılmaz ağrım var. Son kalan yemeğimi de yiyeyim. Artık yatıp uyusam iyi olacak. Evet, bugün daha bitti. Bugün resmen geri püskürtüldüm. Şu yaram geçince tekrar döneceğim. Artık yarın geçer mi bilmiyorum. Yarın yapacaklarımı artık yarın düşünürüm. Bugün uyuyayım.